Buenos Aires'teyiz. Delikanlı Monte Carlo'da. 13.000'e getirmişti, 2000'e gittim. Aradaki farka bakar mısınız? İlk günümüzden günaydın. Çok zahmetli bir gümrük geçişiyle geldik. Yol çok kısaydı. Yarım saatlik yolda ama hem Brezilya'dan çıkış hem Arjantin'e giriş pek kolay olmadı. Iguazu Milli Parkı'nın içinden geçiyoruz. Şelalelerine gittik ya Brezilya tarafında. Sürekli hayvan geçiş ikazları var. Hatta bir tane Pars ikazı vardı ya. Bir jandarma kontrolüne geldik. Ya yok ya, durdurmuyorlar ya. <laughs> Brezilya çıkışında herhangi bir trafik cezası, osu bosu falan gibi şeyler olmadı. Çünkü zaten benim plakayı okusa kaç yazar. Sistemlerinde kayıtlı değilim. Evet, Van'da. Şu anda tersten yazıyor tabii. Delikanlı Monte Carlo'da. Görüyor musun? Motosiklete yol yapmışlar. Zafer hocam, gördünüz mü? Helal Arjantin. Sevdik seni. Buenos Aires devamlı değil tabii. Biz nereye? Posadas'a geldik. Buenos Aires'e daha 3 günümüz falan var. Karşıda büyük bir göl var. Sanki bizim kalacağımız yer de oraya yakın gibiydi ama dur bakalım. Şehir şu karşıda gözüküyor. Şöyle bakayım. Evet, karşısı Posadas. Evet, konaklayacağımız yere geldik gibi. Hello, I have a reservation. Alim Ocaklı. Can I take my moto inside autopark? Okay, perfect. Yeni bir güne daha uyandık ve Concordia'ya gidiyoruz. Neredeyiz şu anda? Posadas'tayız. Yani Arjantin'in ortalarında bir yer sayılır. Güneye doğru iniyoruz. Buenos Aires'e doğru iniyoruz. Ama 3 günümüz var Buenos Aires'e. Bugün Concordia'da kalacağız. Posadas'tan bu kadar. Kaldığım otel fena değildi. Burada bugün güzel deneyimler elde ettik dün. <laughs> Ne tür deneyimler? Dün buraya geldiğimde hala bir sim kartım olmadığı için öncelikle sim kartı satan bir yere gitmem gerekiyordu. Peki yani şehir merkezine gittim. Nasıl gideceğim? Taksiyle. Uber çağıramıyorum çünkü hattım yok. Bir taksi buldum ve beni abi götürdü. Sonra ekran açtı, dedi ki 13.000 pesos. Dedim nasıl olur ve cash. Peki ne yapacaksın abi, adamla tartışacak mısın? Sonra o Claro'ya girdim. Oradaki abla dedi ki cash, nakit çalışıyoruz. Nasıl ya? Ben de nakit o kadar var mı yok mu emin değilim. Baktım nakit var ama o kadar yok gibi. Gittim ATM arıyorum etrafta, yok.
Banka şubesi yok. Ya nasıl olur? Nereden para çekeceğim de bu ablaya 16.100 dedi. 16.100 bir aylık. İyi, fiyat fena değil. En sonunda cebimdeki paraya bir daha baktım ve cebimde aslında 16.300 olduğunu gördüm. Allah kahretsin dedim. Döndüm geri. <laughs> Jessica sağ olsun işlemlerimi yaptı. Sim kartımızı taktık. Hattımızı edindik ve tekrar otele bir Uber çağırdım. Çünkü artık hattım var. Otele gittim. Gelen Uber yine kırık dökük bir Uber. Yani beni 13.000'e getirmişti. 2.000'e gittim. Aradaki farka bakar mısınız? Ya kardeşim ya yapmayın ya, bu taksiciler var ya. Uber değildi o. Bak beni kazıklayan taksiciydi. 6 katı. Bakın alması gerekenin 6 katı fazlasını almış benden. Ne deneyim kazandık? Bir kere yeni bir ülkeye gireceğin zaman alacağın sim kart konusunda biraz daha hassas ol, biraz daha araştır. Sana birisi bir bilgi verdiği zaman bir onu bir cross check yap. Dolayısıyla Posadas'ta böyle bir deneyim yaşadık. Şimdi nereye doğru gidiyoruz? Concordia. Bugün 600 kilometre yakın bir yolumuz var. 3.30 doğru olacağız ve de en uzun yollarımızdan birisi olacak. Yalnız yani Arjantin'in Brezilya ile kıyaslamada epey bir kıyaslama şansım oldu birçok konuda. Arjantin'deki benzin istasyonları mükemmel. Tam istediğim gibi. Brezilya o konuda çok kötüydü. Buradakiler tam bizdeki Türkiye'deki anlayışa sahipler. Yani hem market hem oturup kahve mavi içebileceğim bir yer, dinlenebileceğim bir yer. Benzin istasyonu kendisi zaten çok güzel. Özellikle Shell'ler bayağı hoşuma gitti. Yemek konusunda ve kahvaltı konusunda henüz Brezilya'daki gibi olduğunu düşünmüyorum. Şehirler arası yollar ikisinde fena değil ama buradaki bir artı avantajı var. Tümsekler yok artık şehirler arası yollarda. Evet, yine otoyol gişelerine geldik. Ödeme yapacağız. Ama hayır, biz ödeme falan yapmayacağız. Görüyor musunuz? Bakın. Motoz demiş. Yani motosikletler şuradan geçsin demiş. Öbür tarafa ödeme yapmayacaksınız demiş. Ya Arjantin. Sevdik seni. Doktor Juan E. Torrent. Burası bir maden kasabası falan gibi bir şey mi acaba? Geride bir otel gördüm. Ne yazıyor? Hotel El Turco yazıyor değil mi? Şimdi soru şu. Bu Hotel El Turco'daki El Turco gerçekten <laughs> bir türkü mü işaret ediyor? Hatta burger murger da yapıyormuş ha. Ama kapalı gibi. Kimse yok burada. Hotel El Turco kapalı. Delikanlı. Vallahi dedim ki şöyle bir Hotel El Turco'yla tanışalım. Yani bir Türk mü açtı acaba burayı? Niye böyle bir isim verdi? Hiçbir bilgim yok. Hi, I see hotel, the name. El Turco.
El turco, sí.
I am a Turk, coming from Turkey.
Ah, usted es Turquía.
That's why I... Hey, yes, coming from the... Is this Turk or not?
Turco era mi
Yani anladığım kadarıyla abinin söylediğinden bir Türkiye ait falan değil. Yine bir kontrol noktasına geldik. Bakalım kontrol noktasında kontrol olacak mı? Thank you. Şu anda 33.332 kilometredeyiz ve 4800'e başlamıştık hikayeye. Nerede görüyoruz? Arjantin'de. Şurada sağ yol verecek mi acaba motorlara? Bakayım bir. Ha, okay, thank you. Ha, diyor ki abla sen sağdan geç dedi. Evet, Concordia'ya geldik. 2 gün burada kalacağız. Aslında bir gün de yeter de ben ne bileyim biraz yol uzun diye 600 kilometre geldim çünkü. 2 gün sonra da nereye gideceğiz? Maradona bizi bekliyor. Abi bak şimdi şu şehri görüyor musunuz? Şehrin işte Centro, Terminal, Infoturistica, Salto Grande. Ya gerçekten köhne bir görüntü veriyor Brezilya'nın ve Arjantin'in şehirleri. Bu ablam hola. Is this your ship? Ha? Where can I park my motorcycle? Yeah, okay. Hello, Blanca. Günün sonunda Buenos Aires'e gidiyoruz ve artık güneye doğru inmeye başladık. Hello. <laughs> Türkiye. Bir tek Türkiye. You see?
Ya cambio. Cambio.
No Spanish. Türkiye. Meraklı çok oluyor yolda da. Bu abi de dedi ki değiştirelim mi motorları dedi herhalde. <laughs> Evet, Buenos Aires'e ne kadar kaldı? Bir saat mi? Oo, 1 saat 20 dakikamız kalmış. Harika. Tabii gene bir otoyol gişe ödemesi. Bu bayağı büyük bir gişe ama. Hocam. Bakın 6 tane şerit var. Görüyor musunuz? 6 şerit. Karşıda burada da. <laughs> Abi 6 şerit olur mu ya? Demek oluyormuş. Evet. Buenos Aires'teyiz. Vay be. Buenos Aires'e motorla girmek varmış. Evet. Buenos Aires'in sıkışık trafiğinde yol alıyoruz. Oo hocam çok ani fren yaptın. Ford. Abi bu nasıl bir trafik? Yalnız buralar güzelmiş. Evet, Kawasaki bize bir fikir veriyor aslında. BMW'ye gidiyoruz. Bakın 34.000 kilometre olduk. Yani 25.800'dü galiba. 9.000'e yaklaşık 8.500 kilometre. Buenos Aires trafiğinde bir oraya bir buraya girerek kaybolarak <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya, bir ters dönüş neye mal oldu. Neyse geldik ama.
Şimdi Bremen Motors'a yani servise geldik. Sağ olsun bana şey dediler zaten. Dediler ki istediğiniz kadar motorunuzu burada bırakabilirsiniz. Çünkü ben dedim ki yani hani servis bugün yarın ne zaman olursa olsun ben orada kalsın falan. Okey dediler, orada sorun yok dediler. Çünkü ben motosikleti bırakacağım. Evet, lokasyonumuza geldik. Şimdi bir dakika, Bremen'in girişi neresi? Burası. Hola, I came for maintenance.
Al service.
Yeah. They know. Where do I park?
Ahí la vista, ahí la vista.
Birileriyle yazıştım ben burada ama.
Where are you from?
I am from Turkey. I'm coming.
I'm going to next year to Istanbul.
Have you ever been to Istanbul?
No, I'm going to be next year.
Perfect.